Gelin beraber Jane Austen koleksiyonumu beraber inceleyelim. İlk olarak size bu kutudan bahsetmek istiyorum. Bu kutu Jane Austen'in yazdığı Sense and Sensibility, e, Türkçedeki adıyla Duygu ve Duyarlılık diye çevrilen kitabın iki yüzüncü yıl dönümüne özel üretilen tıpkı basım bir kitap serisi. Şöyle göstereyim. Ee, orijinal kitap yazıldığında üç ciltle beraber yayınlanıyor o dönemlerde. O dönemin İngiltere'sinde daha doğrusu. E, bu göreceğiniz kitapta bu üç cildi tek bir cilt altında birleştiriyorlar ve orijinal, e, o dönemin İngiltere'sinde çıkan halini tıpkı fotoğrafik basımı halinde yayınlayıp tek bir kitap halinde belli seri numaralarla üretildiği bir hali. Dilerseniz açıp beraber inceleyelim. Kutu şu şekilde açılıyor. Bu arada ben de bu kitabı, e, iki bin on bir senesinde İngiltere'den online almıştım. Türkiye'ye o şekilde gelmişti. Bu da şöyle gösterebileceğim gibi iki yüzüncü seneye özel bendeki altmış beş numaralı baskı. Bu şekilde de bir belgesi var. İlk olarak şöyle bir, e, tüylü kalem çıkıyor. Güzel bir detay paketlemede. Yalnız dediğim gibi, e, İngiltere'den Türkiye'ye gönderilirken maalesef kötü bir şekilde geldiği için buradaki mühür kırık olarak geldi ve belli bir parçası da yoktu. Şöyle göstereyim. Burada zaten görebileceğiniz gibi, e, o dönem Jane Austen'in ilk kitaplarını yazdığı dönem By a Lady tarzında imzalıyordu kitapları. Bu da ilk basım olduğu için bu şekilde Jane Austen yerine, e, yazar böyle görünüyor. Dediğim gibi bin sekiz yüz on bir senesindeki birebir baskının aynısını müze bu şekilde fotoğrafik olarak üç cildi tek bir cilt halinde birleştirip bu şekilde satıyordu. Ben de ta iki bin on bir senesinde bu şekilde almıştım. Koleksiyonun ilk parçası bu üründü. Size ikinci göstermek istediğim yine bununla beraber, yani kitapla beraber gelen şu şekilde bir açıklama metni. İşte burada Jane Austen'in doğduğu evi gösteriyor. Yazı yazdığı, e, masayı, işte kalemi vesaire. Bunu da anlatan şöyle minik bir kitapçık gibi düşünebilirsiniz. Bu evinin dış, e, versiyonu. Ve burada da bahsi geçen üç cilt. Yine aynı şekilde müzeden aldığım, e, mister Darcy, Colin Firth'ün canlandırdığı mister Darcy'nin şu şekilde bir, e, kartpostalı. Ben bunu çerçeveletmiştim. Şöyle bir çerçeveye koymuştum. Bu da bu şekilde.